Kapotu açın, kapotu. Evet, Ardeşen Belediyesi hemen müdahale ediyor. Tebrik ediyoruz. İlk kez zamanında müdahale. Değil mi Osman abi?
Hayır yok.
Abi kapotu açın, kapotu.
Nasıl açacaksın?
Ya onu açacak mecbur. O yine tutuşur içten içe.
Açıldı mı şey? Ya o şey demin kaldı. Ha tamam. Tamam tamam bırak bırak. Tamam tamam.
Abi su atın, soğusun, soğutma yapın, su atın. Su atın, su soğusun.
Sonra o yani su alttan olan.
Hayır, o motor o şu an tutuşmasın. Su motoru soğutun ya.
Soğut. O saatten sonra elle yıkansın dediğinden de. Bu saatten sonra zaten olan oldu bu araba.
Kimin araba? Geçmiş olsun.
Ama kendi kendine nasıl düştü ki ya? Benzin kaçırıyor ya.
Ha, o kurban. LPG var mı?
LPG var ama boş.